Ve o bütün kukalı saklambaçlar, voleybollara bay bay deyip piyano çalışmalar, dersler. Bir anda bir üniversite mantığı. 10 yaşında bir anda 18 olduk yani. Bundan 14 yıl önce babamı, 10 yıl önce de annemi kaybettim. Aslında bayağı oldu. Ama kız çocukları için işte anne baba kaybı hiçbir zaman geç olmuyor ya da erken olmuyor falan filan. Belki de o dönem işte sosyal medyanın olmaması bizi çok eğlenceli kılıyordu. Kendi kafamızdan oyunlar üretiyorduk. Yoksa herkes kendi selfiesini çekiyor olurdu belki de kendi karavanında. Neredeyse her projede ben gelinlik giydim, anlatabiliyor muyum? Hangisinde kiminle evlendiğimi hatırlamıyorum. Kaç kere evlendiğimi hatırlamıyorum ben bu hayatta.
Bilmediğiniz yerden geldi galiba.
Çok bilmediğim yerden geldi.
Sabah TV'den herkese merhaba. Bugünkü konuğum Şeyla Halis. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Harika bir program olacak. Çok güzel bir enerjiyle başladık.
<laughs> Eyvallah.
İlk konuğum olduğunuz için çok mutluyum.
Süper.
Yeni bir format, yeni bir program. O yüzden çok heyecanlıyım. Bakalım bize neler bekliyor. Neler yapıyorsunuz? Şöyle biraz genel başlayalım.
İyiyim, neler yapıyorum? Şimdi çocuk oyunumuz başlayacak bu hafta sonu. Yani biz bu çekimi yaptığımızın hafta sonunda. Kasım 16-17'de İş Sanat'ta Pat Pat Patara diye bir çok keyifli müzikli bir çocuk oyunumuz var. O başlayacak. Şimdi onun biraz provaları, evde kendi hazırlıklarım. <laughs> Yani ezberimi hatırlama falan. Çünkü ikinci sezonla giriyoruz oyunun. Sonuçta yine bir yaz tatili girdi araya. Ara verdik. Ne kadar kalıcı ezberde olsa da bazen uçup gidiyor <laughs> oyunlar.
Evet, doğru.
O yüzden ön hazırlığımı yapıyorum prova öncesi. Sonra provalara başlayacağız ve kısmetse premier diyeceğiz ve sevgili çocuklarımızla bir araya geleceğiz tekrar tüm sezon boyunca.
Süper, harika.
Onun dışında çok fazla bir şey yapmıyorum. Seslendirme yapıyorum. Eğitmenliğim devam ediyor. <laughs> Onlarla haşır neşirim ve ev hali <laughs> şeklindeyim.
Zaten her şeye bedel o ev hali <laughs> baktığınız zaman.
<laughs> Evet, evet aslında öyle.
<laughs> Evet.
8 tane sete ya da günde 4 oyuna. <laughs> O konuda çok haklısın.
Kesinlikle bence de. Biraz sizi tanımak adına bir program. Şimdi ben sizin böyle çocukluğunuzdan başlayalım istiyorum.
Tamam.
Böyle gençliğiniz, oyunculuk hepsini konuşalım istiyorum.
Tamam, nasıl istersen.
Nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Nerede doğdunuz, büyüdünüz? Hemen şöyle en başından hatırlasak.
Tamam, ben İstanbulluyum. Şişli'de doğdum, büyüdüm. Tam bir sokak çocuğu mantığında büyüdüm. <laughs> Çünkü bizim mahallemizde bütün kendi yaştaşlarım ve daha büyük yaş grubumuz Okuldan döndükten sonra hemen oyun oynamak için sokağa çıkardık biz. Öyle arabalar, işte trafikler, tanımadığın insanlar yoktu bizim zamanımızda.
Herkes birbirini tanıyordu.
<laughs> Tabii herkes birbirini tanırdı. O yüzden yani o top yere düşmeyecek şeklinde voleybollar, dizler böyle paramparça olmalar. <laughs> Böyle güzel bir çocukluk geçirdim. Ta ki ortaokulda konservatuvar piyano bölümüne geçene kadar. Orada çocukluğa birazcık ara vermek zorunda kaldım çünkü
Ortaokulda başladınız.
çok erken biliyorum ama işte konservatuvar eğitimi öyle 10 yaşında başlıyor. Yani daha doğrusu ben 10 yaşındaydım. Orta birde başlıyor ve o bütün kukalı saklambaçlar, voleybollara bay bay deyip <laughs> günde üçer saatten başlayıp 8 saate çıkarana kadar piyano çalışmalar, dersler. Bir anda bir üniversite mantığı. Çünkü normal hani yazılı haftası ve sene sonu yazılıları diye bir sistem yoktu bizim konservatuvar eğitiminde. Direkt 2 tane vize, onun ortalaması, bir final, onun %70'i, bunun %30'u falan derken 10 yaşında bir anda 18 olduk yani. Askeri bir eğitimde tabii doğal olarak sert ve sıkı bir eğitim. Dediğim gibi işte 3-5 saatle başlıyorsun, 8 saate çıkarıyorsun çalışmanı. Oyunlar biraz ara verdi. Ortaokul ve lise çağı böyle geçti. <laughs> Ondan sonra lise sonunda böyle bir tiyatro aşkı depreşti. Dedim ki işte ben tiyatrocu olmak istiyorum. Hocalarım, bölüm başkanlarım, ya ne yapacaksın, tiyatrocu mu olacaksın, hevestir o geçer. Abilerine, ablalarına özeniyorsun. Çünkü bizim bütün kampüsler bir aradaydı. İşte müzik bölümü, bale bölümü, tiyatro bölümü, nefesliler, yaylılar, opera bizim üst katımız falan. Böyle hep kompakt yaşıyorduk. Kocaman bir bahçemiz vardı. Hepimiz orada kudurup oynayıp ders çalışıyorduk <laughs> yani. Heves zannettiler, haklılar. Tam çünkü ergensin. Dedim bu heves değil, ben tiyatro bölümü sınavlarına gireceğim. Özetle ilk yılımda kazanamadım. Bu arada lisans 1'e geçmiş oldum piyanoda. Sonra lisans 1'in yine sene sonunda tekrar tiyatro sınavlarına girdim ve Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ni kazandım. Ve piyanoya bay bay dedim.
Bir anda bıraktınız o kadar eğitim hayatını.
<laughs> Evet, bir anda bıraktım.
Aileniz bir şey demedi mi?
Hiçbir şey demedi çünkü ben şeydim, böyle biraz mö öğrenci. <laughs> Ya gerçekten yani piyanodan işte 95 alırsam ağlarım, 5 puanımı kırdılar şeklinde. Hani kendine hırslı, başkasına zararlı değil ama tamamen kendine inek bir öğrenciydim. Sosyal derslerim 6 tane bütünleme, müzik derslerim 95, 100, 95, 100. Dolayısıyla ailemde şey diyemedi, Hani bu bir heves, ne yapıyor? Ya bir bildiği var. Piyanoya mı geçmek istiyor? Okutalım, destek olalım. Ders aldım, piyanoyu kazandım, piyano okudum. Şimdi tiyatro mu istiyor? Vardır bir bildiği. Bunda da başarılı olur. Ders alsın, okusun, <laughs> kazanabiliyorsa kazansın diye. Asla köstek olmadılar yani. Ya bıraktığımda da köstek olmadılar. Ama kazanmam için de destek oldular. <laughs> Ve böylelikle evet.
Ne güzel. Ondan sonra oyunculuk hayatı başladı.
Full.
Oyunculuğa geleceğiz ama ondan önce bir çocukluğunuzu da dinlemek istiyorum.
O gün.
Aile hayatınızda aileniz, nasıl bir aileniz vardı? Kardeşleriniz var mıydı? Nasıl geçiniyordunuz?
Abim var benim. 10 yaş farkımız var abimle. Ama çok keyifli bir abidir. Yani o şimdi benim ailem, şöyle alayım. <laughs> Rahmetli oldular annemle babam. Sağ olun, tüm gidenler mekanı cennet olsun. Onlar rehberlerdi. Turizm Bakanlığı'nın rehberiydi. Hepsinin 6 tane dili var. Abim büyüdü. O kendi serüvenini bulma yolunda ilerlerken ona da çok cazip geldi bu turizm mesleği. Onun da sağ olsun 3-4 dili var. Hem yurt dışı hem yurt içi rehberlik yaptı. Onun da 3-4 dili var dediğim gibi. Abi olarak bana yansıması şöyle oldu. Bilmem ne marka elbise buldum büyük beden, al giyin falan diye. Benim abim hani bir anne kızını nasıl süsler püsler giydirir. Sağ olsun annem de hep giydirmek istedi ama ben çok eşofman kızıydım. <laughs> Spor ayakkabı ve eşofman çocuğu şeklindeydim. <laughs> Ama abim bir anne edasıyla <laughs> bir kız çocuğu büyüttü resmen. Makyaj malzemeleri, elbiseler, ayakkabılar, takılar, gözlükler. Hatta saçlarımı boyattığımda bile abime telefon açarım ya işte fotoğraf yollarım bir şey. Bu çok koyu olmuş falan diye. Tamam neyse değiştirirsin, güzel olmuş, hadi saatler olsun yapar. Bu rengime işte daha sarımtırak bir renge döndüm. Ay nihayet kedi olalı bir fare yakaladın, oh be falan.
<laughs> Açık renk seviyorsunuz.
<laughs> Dedi. Tabii açık renk seviyor. <laughs> Hem buralara kadar varır yani onunla ilişkimiz, arkadaşlığımız, dostluğumuz.
Ne güzel, size kol kanat germiş yanınız.
Sürekli görüşürüz. Her zaman. Goy goydur, çok goy goydur. Tartışırız da yani tam bir abi kardeşizdir. Oraya gidemezsin, ne demek gidemezsin falan <laughs> diye. İyi tamam ne yapıyorsan yap falan. <laughs> Öyle bir çocukluk gençlikle. Ve böyle evrile evrile bir arkadaş oldu yani. <laughs>
Kaç yaşında kaybetmiştiniz ailenizi?
Şöyle, bundan 14 yıl önce babamı, 14,5 yıl önce, 10 yıl önce de annemi kaybettim. Aslında bayağı oldu. Ama kız çocukları için işte anne baba kaybı hiçbir zaman geç olmuyor ya da erken olmuyor falan filan.
Sonra oyunculuk, oraya gelelim. Çok iş var. Yani hangi birini konuşsak gerçekten bilmiyorum. Hani o kadar güzel işlerde rol almışsınız ki.
<laughs>
Hani sokaktaki adamla başlıyor gibi görünüyordu 1995 yılında.
Evet, evet.
Burada şu an ilk dikkatimi çeken en böyle tanındık herhalde Ruhsar var. O proje var.
Ruhsar da var.
Ondan sonra Yılan Hikayesi var. Hani o kadar çok şey var ki ama herhalde en böyle herkesin tanıdığı Cennet Mahallesi var muhtemelen.
Hı hı. Cennet Mahallesi var.
Bilmiyorum hangisinden bahsedelim, hangisinden konuşalım. Aslında herhalde en çok bilindikten konuşsak Cennet Mahallesi'nden birazcık değinsek yine. Çünkü hepsine değinmemizin imkanı yok şu an burada. Program yetmez çünkü çok işiniz var.
Doğru doğru, çok.
Ya nasıl bir ortamda hani biz böyle hala açıp açıp izlediğimiz, sürekli ekranda tekrarlarının döndüğü bir iş.
Evet, doğru.
Nasıl günlerde sizin için neler yaşadınız? Hani şu anki gibi bir lüks de yoktu çünkü hani o zamanlarda. Hani artık herkesin bir karavanının olduğu, herkesin böyle çok yüksek paralar kazandığı bir dönemdeyiz şu anda.
Karavanlar. <laughs> Doğru.
O zaman öyle bir durum da yok. Hani hem çok izlenen bir iş var, sosyal medya yok, karavan yok, hani böyle daha zor şartlar falan.
Doğru. Yok.
Hani o yüzden sizden dinlemeyi çok istiyorum o günleri.
Dediğin doğru aslında. Tek kamera çekim. Karavan diye bir şey.
Seslendirme falan da var değil mi o dönemde?
Seslendirme tabii.
Tabii.
Üstüne gidip bir de seslendirme yapıyorsun set arasında. Oradan çıkıyorsun, oyuna yetişiyorsun. Ya ben şeyi hatırlıyorum mesela Cennet Mahallesi'nde diziyle ilgili söylemek gerekirse biz çok keyifli bir ekiptik. Yani sen bana şu olayı anlatır mısın desen hakikaten 4 sezon süren bir işte hangi olayı hatırlamam gerektiğini ben bile hatırlamıyorum. Çünkü 20 yıl oldu. 2003.
Şöyle söyleyince nasıl olabiliyor diyor insan ya.
Düşünsene hani geçen yıl gittiğin restoranda ne yemek yemiştin desem dersin bana. 20 yıl önceki set. Sadece kalan anının özünde, duygusunda şunu biliyorum. Çok eğlenceliydik. Fena kudururduk. Setin içinde de kudururduk, setin dışında da kudururduk. Tatil zamanları mümkün mertebe tatillerimizi denk getirmeye çalışırdık. Bodrum'a falan giderdik. Şey yapardık yani, Melek abla sen ne zaman tatildesin oradasın. Çağla sen aa ben kesin zaten o tarihte oradayım falan diye. Sen de uğrayacağım. Aa ben 2 günlüğüne kesin uğrarım. Denizde şey yaptığımızı bilirim. Hani örnek veriyorum şimdi. Çağla şurada buraya yüzerek geliyor, beni alıyor. Tekrar o tarafa doğru yüzüyoruz. Onun annesine babası falan, annesine merhaba diyoruz. <laughs> Sonra ben yüzerek geri dönüyorum falan. Tabii tabii. Yani <laughs> her yerde çok eğlenirdik biz. Tatilde de, sette de.
Öyle söyleyince o deniz sahneleri geldi aklıma. Otele gidip böyle deniz <laughs> sahneleri olmuştu.
Of, evet. Şambrellerle.
Kuma gömdüğü bir sahne falan vardı. Bak o sahne gözümün önüne geldi şu anda. <laughs> Söyleyince o kadar çok sahne, o kadar çok anı var ki dediğiniz gibi hangi birini hatırlamalı insan.
Çok seyretmem lazım yani benim de.
Ha, şu sahnede bilmem ne olmuştu herhalde diye. Ya da gerçekten kafaya kazıyan biri varsa hatırlıyor musun kızım burada bunu yapmıştık falan demesi de lazım. Çünkü düşünsenize hani Cennet'ten sonra 20 yıl, bir de benim projelerim, yani var olduğum projeler genellikle 3 sezon 4 sezon sürdüğü için buradaki ekip değişiyor, hop başka bir ekibe geçiyorsun. 3-4 sezon orada bir ömür geçiriyorsun. Hop oradaki bir ekip değişiyor, hop bilmem neye geçiyorsun. Orada bir iki yıl sürüyor. Allah Allah yani.
Ama şeyi anladım yani set gerçekten huzurlu ve mutlu bir yerde.
Çok.
Hani o imkansızlıklara rağmen aslında çok da güzel bir ortam.
Çok.
Şimdi mesela çok duyuyoruz işte set kavgaları oluyor, anlaşmazlıklar oluyor, partnerler birbirlerini sevmiyor.
Evet, ben de duyuyorum.
Hani böyle bu tarz şeyleri de çok duyduğumuz için hani o dönemin tutunmasının sebebi sırrı bana biraz hani o arkadaşlıklar, dostluklar, o anlaşma şekilleri gibi geliyor. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama hani şimdi daha mı egolu herkes acaba oyuncular gibi mi?
Bilmiyorum artık bu çağın zaten bir bence sorunu şu, bireysel olmak, bencil olmak olduğu zannediliyor birçok sektörde ya da birçok yaşamda. <laughs> Bireysellik o değil. Ama bizim mesleğimiz zaten aslında bireysel olmakla birlikte komün bir meslek. Yani karşımdaki oyuncu arkadaşım yoksa ben yokum. Sadece stand-up yapabilirim. Bireysel olarak. Tiyatro yaptığında, dizi yaptığında, sinema yaptığında, bale, opera, orkestra, yani bu tip sanat dalları komün dallar. O yüzden komün hareket etmek gerekli. İşin özü bu. Belki de o dönem işte sosyal medyanın olmaması bizi çok eğlenceli kılıyordu. Kendi kafamızdan oyunlar üretiyorduk. Yoksa herkes kendi selfiesini çekiyor olurdu belki de kendi karavanında. Belki de o devrin bu teknolojik eksikliklerinin olması biraz daha bizi işte sokak oyunları, voleybol oynamak, işte katil polis oynamaklara itiyordu. Daha yaratıcıydık belki de o dönem.
Kesinlikle öyleydi.
<laughs> Selfie çekmekten daha keyifli. Ama şansıma, pardon sözünü kestim ama benim şansıma sosyal medya dahil olduğunda bile hayatlarımıza, benim var olduğum projelerde ben böyle set kavgaları, çekemezlikler, böyle şeyler yaşamadım. Benim şansıma hep böyle ekipler geldi.
Oyuncu arkadaşlarım, set arkadaşlarım, tiyatrodaki arkadaşlarım şansıma hiç öyle kazanların kaynamadığı ekipler oldu.
Bir de ya bilmiyorum aslında çok iş var. Dedim ki burada bakıyorum hangi birini sorsam diye.
Çok. <laughs>
Çünkü çok sevdiğim işler var hani. Cennet Mahallesi'yle başladık ama işte burada Akasya Durağı var, Cazibe var, Zengin Kız Fakir Oğlan var.
Tabii.
Yenilere geldikçe Avlu var, Vuslat var.
Avlu var, vuslat var.
En son Ateş Kuşları'nı görüyorum. Hani hepsi birbirinden güzel işler.
Çok.
Hani böyle var mı hafızanıza kazınan hiç unutmadığınız bir set anısı? Herhangi birinden fark etmez.
Vallahi bilmiyorum ki. İşte bu o kadar sınırsız ki.
Sınırsız muhtemelen ama.
Bir anda böyle çıp bir şey gerçekten aklıma gelmiyor.
Doğrudur.
Boş bakıyorum bak.
Gelmiyor. <laughs>
<laughs> Mavi.
Böyle düştüğünüz, kalktığınız, çok büyük bir şey yaşadığınız, hani böyle başınıza bir şey geldiği falan.
Düşmekten çok korkarım. Şeyde düşmüştüm hatırlıyorum. Vuslat'ta kar yağıyor. Biz de Çamlıca'nın oralarda bir tepede bir yerde çekim yapıyoruz. Gerçekten yokuş aşağı ineceğim ve evin içine gireceğim. Ayağım bir kaydı, bir düştüm. <gasps> Eyvah oldum yani. Mesela bundan çok korkarım. Bunu hatırlıyorum hani düşmekle ilgili alım falan. Mesela şey desen hani hiç gelinlik giydiniz mi? Neredeyse her projede ben gelinlik giydim. Anlatabiliyor muyum? Ben hangisinde kiminle evlendiğimi hatırlamıyorum. Kaç kere evlendiğimi hatırlamıyorum ben bu hayatta. <laughs> Cennet Mahallesi'nde giydim, Akasya Durağı'nda giydim, işte bilmem nerede giydim. Her projede insan evlenir mi ya? <laughs>
Ay şimdi öyle sayınca hep de keyifli işler ya. Hepsi de birbirinden böyle komik ve hani güzel işlerdi hani böyle.
Tabii tabii. Denize girmek mesela. Cennet Mahallesi'nde işte dedin ya kuma gömülüyordun. Biz 1,5 yıl Ayvalık'ta yol arkadaşım çektik Çağan Irmak'ın projesi. Evet. Orada yine aynı versiyon bir sürü deniz sahnelerimiz olurdu. Ve yani Ayvalık'tayız biz. O şambrellerle, yine lastiklerle, kumlarda gömülmeler falanlar filanlar. Kıyafetlerle denize girmeler. Neredeyse her projemde kıyafetimle denize girmişimdir.
Ya.
Zengin kız fakir oğlan da kıyafetimle suyun... Ha mesela suya düşeceğim, havuza düşeceğim bilmem kimi kurtarmak için ama sözüm ona boğulacağım. Ben de şimdi yüzmeyi de çok severim. <laughs> Fena da yüzücü değilimdir. Hocaya sordum, dedim ki yani yönetmenim ne yapayım, boğulayım mı? Yani gulu gulu boğulması mı istiyorsun? Çaktırmadan böyle suyun üstünde sabit bir plaka gibi kalayım mı? Yapar mısın kız onu kıyafetlerle? Yaparım hocam, ne olacak dedim, <laughs> tamam. Suya düştüm. Çıktım gulu gulu yaptım, laps diye durdum böyle suyun üstünde. Kıpırdamadan kesmeyin kesmeyin diyor. <laughs> Hoca oradan bağırıyor. Durun, nefesi tükenene kadar kalsın. <laughs> Kaldım ben öyle bir dakika, 1,5 dakika duruyorum suyun üstünde böyle.
Gerçekten mi? İyi tuttunuz.
Kes! Çıktı. Teşekkürler yani, biraz da nefes alayım. <laughs> Sonra ama yani yüzmeyi de çok seviyorum, tamam mı?
Şov yapmışsınız ama bayağı. <chuckles>
Şeyla iyi misin kıyafetlerle? Zaten paydos hani son an bu, son set. Tamam dedim, bittik mi? Bittik. Arkadaşlar şu kazakları, hırkaları alın falan diye soyunup verip suyun içinden ben şurada bir tur yüzüp geliyorum. <laughs>
Ah, mis gibi. <chuckles> Güzel. Bu şekilde böyle keyifli anılar daha çok.
Tabii tabii.
Peki böyle <chuckles> arkadaşlıklarınız devam ediyor mu? Görüştüğünüz isimler var mı? Hani bu dizilerden, oyuncu arkadaşlarınızla, ne bileyim Cennet Mahallesi'nden olur, saydığımız diğer işlerden olur. Hani var mı görüştüğünüz isimler?
Görüşebildiğimiz maksimumda görüşmeye çalışıyoruz. Çünkü mesela 2 hafta önce daha Melek ablanın oyununa gittim. Ve şeydik yani, oh be diye hani güzel bir günde kavuştuk yupi falan. İşte birileri benim oyunumu izlemeye geliyor. Ben birilerinin oyunlarını izlemeye gidiyorum. Mesela örneğin Demet, Avlu'da Demet'le işte 1,5 yıl çalıştık. Ama onun öncesi benim Tiyatro Kılçık diye bir kurumum var. Cenk Tunalı, Demet Evgar, ben, Ufuk Özkan, Orçun Kaptan'ın beraber kurduğu <laughs> 2000 yılından beri beraber oynadığımız 10 yıl aralıksız aynı sahneyi paylaştık mesela biz Demet'le. Nasıl görüşmeyelim? Ama ne ara görüşelim? Şimdi hani bugünün şartlarında şunu düşünüyorum. Ben seslendirmedeyim, eğitimdeyim, işte oyun provasına geçeceğim şimdi, oyundayım, ev var, çol çocuk, koca, ıt bıt, çamaşırı var, bulaşığı var.
<chuckles> O ev ayrı zaten yani.
<laughs> Tabii tabii. Şimdi Demet'i düşünürsek aynı şey. Bahar var, tiyatrosu var, çocuğu var, kocası var, evi var, <laughs> çamaşır bulaşığı var. Ancak şöyle olabiliyor işte. Demet oyununa geliyorum, yuppi falan. Çünkü boşluk buldum, oyununa geliyorum. Demet yapıyor. Şeyla oyununa geliyorum, boşluğum var falan. Kimin nerede boşluğu varsa mümkün mertebe biz birbirimizi zaten temelde tiyatro oyuncuları olduğumuz için hep oyunlarımızda yakalıyoruz. Yüzyıllar görüşmesek o oyuna gittiğinde ya da gelindiğinde oyun sonrası sen burada mıydın aşkım kaç yıl oldu gulu gulu diye o dostluklar hiç bitmiyor. Arkadaşlıklar bitmiyor. Ama hani özelde <clears throat> artık bugün ben Avrupa yakasındayım. Anadolu yakasında oturan arkadaşlarımla herhalde yılda bir falan görüşebiliyorum. Ya aptal bir köprü geçiyorsun ya da bir vapura binip Kadıköy'e geçiyorsun yani.
Ama işte evet.
Gidemiyorsun.
Trafiği bir dert, işi bir dert, provası, çekimi, ıtısı, bıtısı. Vallahi gidemiyorsun yani. İstanbul'da iki şehir, iki yaka, iki ülke olduk. Yurt dışında yaşayan arkadaşlarım var, onlarla daha rahat görüşüyorum.
Valla böyle konuştukça konuşasım geliyor gerçekten. <laughs> Sizin de öyle görüyorum. Hani hem böyle eskileri hatırlamak hem böyle yani bilmiyorum, onlarla büyüdük falan ya biz de böyle hani.
<laughs> Doğru.
O yüzden böyle çok şey böyle gözümde canlandı hep o günler.
Yok.
Hani o günlerin sıcaklığı da bambaşkaydı. Sizin oynarken bambaşkaydı, bizim de izlerken bambaşkaydı böyle ekran karşısında.
Haklısın.
Güzel günlerdi. Hani böyle düşününce hani derler ya sosyal medyada paylaşılıyor işte.
<laughs> Evet.
Keşke o günlere geri dönsek işte evde ne güzel izliyorduk falan diye aynen.
TBT. <laughs>
Peki bir de şöyle bir tartışma konusu var. Onu da merak ediyorum. Siz de tiyatro çıkışlı olduğunuz için geçen iki ayrı oyuncudan iki ayrı açıklama geldi. Bir oyuncu tiyatro tozunu mutlaka yutmalı mı yoksa tiyatro yapmadan da oyunculuk okey mi, yani yapabilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
O oyuncu ne oyuncusu olmak istiyor onu ayırt etmek lazım.
Yani bir oyuncu oyuncu demek için illa tiyatrodan geçmeli mi? O tozu yutmalı mı yoksa normal televizyon oyuncusu?
Hayır. Ona biz normal televizyon oyuncusu diyebiliriz. Ya da sinema oyuncusu, oyuncu diyebiliriz. Ama bir tiyatro oyuncusunun tiyatro eğitimi alması gerekiyor. Konservatuvar eğitimi alması gerekiyor. Bunun içinde yani bildiğiniz gibi 4 yıllık beden eğitiminden ses kullanımına, eskriminden pandomimine, tiyatro tarihinden geleneksel Türk tiyatrosuna, tekli tiratlardan çoklu sahnelere, mezuniyet oyunlarına varana kadar birçok dalı öğrettikleri bir eğitim sistemi bu. Şimdi bunu öğrenmeden tiyatro oyuncusu nasıl olunur? Eskilerin olduğu gibi de olunur. O da usta çırak eğitimidir. Yani <clears throat> belirli bir tiyatro tarzını benimsersiniz, seversiniz ve dersiniz ki sen benim ustamsın, beni eğit. Gidersin yıllar boyunca orada sahne arkasından başlayıp sahnenin üstüne çıkana kadar o hocanın, o ustanın elinden, torna tesviyesinden geçersin. Öyle şekillenirsin, öyle bir rahle-i tedrisat alırsın. Sen yine tiyatro oyuncusu olursun. Ama sadece dizi oyuncusu olmak için tiyatro tozu yutmana gerek yoktur.
Peki, yeni nesil oyunculardan da bahsettik ya, onlardan da birazcık konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Hani böyle çok eleştirilen isimler de var. İşte nasıl oyunculuk yapıyor diye böyle ekranda.
Ben hiç bilmem bu arada. Ne yapaya?
Gerçekten hani çok böyle sosyal medyada çok tartışılıyor işte bu oyunculuk yapmasın, bu nasıl oyunculuk yapıyor işte gibi ama çok başarılı isimler de var. Hani var mı siz takip ettiğiniz diyeceğim ama bilmiyorum da dediniz. Hani böyle beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz isimler var mı ya da yeni nesil oyuncular hakkında ne düşünüyorsunuz diye sormak istiyorum ama bilmediğiniz yerden geldi galiba.
Hiç. Çok bilmediğim yerden geldi.
<laughs>
Çünkü Bizim evde televizyonu sadece eşim açar. Gerçekten haberler, maç, maç yorumu. Onun kendi keyfi programları vardır. Onları takip eder. Ben televizyon dahi açmam. Diyeceksin ki ne izlersin? Ben genelde günlük koşturmam bittikten sonra uyku ilacı niyetine <laughs> dijital platformlardan açıp mesela Matrix'i 52 kere falan izlemiş olabilirim. Uyku ilacı niyetine. Yani aslında tarzım da bu. Yani bilim kurgu, işte FBI, CIA, F bilmem neler, onlar patlasın, onlar çatlasın, o ajanlar oraya girsin, buradan fırlasın. <laughs> Yani en aksiyon ne varsa o tip şeyleri izlerim. En bilim kurgu, Doctor Who falan izlerim. <laughs> Hani çocuk, <laughs> daha çocuk, genç.
Hı hı. Televizyon işlerine pek bakmıyorsunuz.
Pek değil, hiç yokum.
Hiç bakmıyorsunuz.
Yani evde yokum. <laughs> Bu soruda ben evde yokum. Gerçekten bilmem. Bir tane oyuncu ismi söylesen, canım çok tatlı herhalde. Kız mı erkek mi? <laughs> Kaç yaşında? <laughs> Tabii tabii, sarışın mı esmer mi bilmem.
Var mı böyle bir tavsiyeniz ya da şunu da sormadınız ya da şunu da söylemek istiyorum dediğiniz herhangi bir şey? Son sorum olsun bu arada. Ya da oyuncu olmayı düşünenlere bir tavsiyeniz, söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı diye sorayım, kapatalım.
Ya oyuncu olmak isteyenlere temelde şunu söylüyorum. Okuyun, okuyun, izleyin. Dizi de izleyin. Doğru. Günceli de takip edin. Ben yaptım. <laughs> Ama sizler her şeyi takip edin. Yeni oyuncu olmak isteyen arkadaşlarımız. Bol bol tiyatro metni okuyun. Bol bol tiyatro izleyin. Bol bol en azından birinci bölümlerini. Ben hep öyle yapardım. Yeni başlayan projelerin hep birinci bölümlerini izlerdim. Kim oynamış, ne yapmış, çekim ne, nasıl bir kalitede bir şey kullanılıyor, ışık kullanılıyor falan filan. Hangi yönetmen hangi açıyı kullanmış. Bunlara dikkat etmeye çalışın. Dünyaya hakim olun. Yurt dışında hangi oyunlar oynanıyor, ne tip diziler çekiliyor, hangi oyuncular hangi yerlerde kullanılıyor. Ya buradaki hizmetçi bak burada da hizmetçi. Aa, Netflix'te de bilmem ne izlemiştim. Hakikaten burada da FBI ajanı, burada da FBI ajanı. Tüh be, aynı şeyleri yaşıyormuşuz, aynı sorunları yaşıyormuşuz. Bunlara hakim olun. Okuyun, izleyin, araştırın, okuyun, izleyin, araştırın, gözlem yapın.
Diyoruz.
<laughs> Diyorum.
Böyle tavsiyelerde bulunuyoruz. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Çok mutlu oldum sizi tanıdığım için.
<laughs> Ben de öyle.
İyi ki geldiniz.
Sağ olasın, çok teşekkürler.
Bundan sonra da başarılar diliyorum.
<laughs> Çok mersi.
Olursa bir televizyonda tekrar izlemeyi ne kadar çok güzel olur. Var mı bu arada bir proje? Belki ben kaçırmışımdır.
Şu an yeni bir şeyimiz yok ama olursa hemen haberdar ederiz zaten.
Şu an yok. İnşallah <laughs> olur, biz de bol bol izleriz.
<laughs>
Oyunu da mutlaka izlemek istiyorum. Buradan da onu da söyleyelim.
Evet, oyuna da gelin.
Herkese çıksın çıksın gitsin diyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.